Ay. Alara çok huysuz bugünlerde Kadriye anne.
Allah Allah. Kız bir sorun mu var acaba?
Ay bilmiyorum. Hayır yani bir eli yağda diğeri balda. Ne isterse alıyoruz. Mamasını bezini eksik etmiyoruz. Yani ne bu tripler anlayamadım.
Allah Allah. Çok normal. O bir bebek.
İyi de yani dün geceden beri uyumadı. Ben de onun yüzünden uykusuz kaldım. Şimdi de bir saat ayağımda salladım anca öyle uyudu.
Kız acaba gazı mı var yani hani çünkü Alara bebek uslu bir çocuk yani.
Al işte. Gördün mü yine ağlıyor. Tamam geliyorum anneciğim. Neyse sen ne diyordun? Gazı mı olabilir diyorsun?
Hatice, bebeğe baksana.
Ay yok hemen gitmiyorum ki şımarmasın. Yani ben her zaman onun yanında olamam.
Ya Hatice biliyor musun? Sana bir şey diyeyim. Bu çocuğun en büyük sorunu senin gibi bir annesi olması. Ha.
Efendim?
Yok bir şey. Yok. Hadi git bak bebeğe. Koş.
Gideyim mi?
Ya Hatice. Vallahi atacağım bunu kafana ha.
Gidiyorum. Ateşlenmiş.
Ay deme kız. Ay.
Vallahi alnına dudağımı koydum baktım vallahi ateşi var. Ay hasta oldu bebeğim.
Ay kız dur ağlama, dur ağlama. Hadi hazırla Alara'ya gidelim hadi.
Nereye?
Markete.
Yok ya sen dur ben giderim.
Ya saçmalama ya, ya saçmalama. Hadi kalk. Hazırla bebeğe gidiyoruz hastaneye. Hadi yürü.
Ah, doğru hastaneye gitmek lazım değil mi?
Ya yürü Hatice ya, ya yürü ya, yürü ya. Aman Hatice kız. Beni de boşu boşuna telaşlandırdın ha. Hastalık değilmiş ki bu.
E neden ateşi var peki?
Kız Alara diş çıkarıyor.
Aa, ay benim yavrumun dişi mi çıkıyor?
Evet, çok normal. Bu zamanda böyle olur zaten. Dişleri çıkmaya başlar.
Ay, ay vallahi çıksın da katı gıdalara geçelim artık. Mama yapmaktan yoruldum.
Ya bu dönemler biraz zor olur ama yani yanında olmamız lazım. Çünkü yani şöyle bir şey oluyor. Dişleri böyle kaşınıyor, salya çıkıyor, ateşi oluyor, yanakları kızarıyor.
Doğru diyorsun ya. E peki ne yapacağız?
Bak ne yapacağız biliyor musun? İki şey var. İki şey yapacağız. Bir tanesi yanında olacağız.
Heh.
Evet. Sonra onun bol bol su içmesini sağlayacağız. Ona moral vereceğiz. Diş kaşıyıcı alacağız.
Tamam, su kolay, onu hallederiz.
İkincisi de ona yarın diş buğdayı yapacağız.
Ay bir dakika ya, ben onu duymuştum. Ne o diş buğdayı?
Kız, o çok güzel bir geleneğimiz bizim biliyor musun? Yani böyle hem dişleri böyle buğday tanesi gibi güzel olsun diye, hem bereketi olsun diye bizim orada hedeyi derler eskiden.
Ha.
Ay güzel bir şeymiş o zaman, yapalım.
Hadi yapalım, hadi hazırlanalım. Ama hazırlanmamız lazım. Çok şey yapmamız lazım biliyor musun?
Tamam. Ben birilerini de çağırayım mı peki?
Çağır tabii. Onun biz mi yiyeceğiz her şeyi? <laughs>
<laughs> Tamam, haber veririm ben herkese.
Haydi hazırlan. Kız eğlence çıktı bizden. Hadi.
Ay dur yardım edeyim. Ne yapmışsın? Tüm marketi almışsın neredeyse.
Yok kız sen şu anahtarı çıkar, unuttum üstünde he. Ya çok normal biliyor musun? Yani bu zamanda böyle almak lazım. Çünkü ne kadar bereketli olur biliyor musun? Ne kadar çok şey alırsan buğday pişiririz, dağıtırız herkese. Alara'nın dişleri inci gibi olur ve sağlıklı olur.
Ay ne güzel. Bol bol pişirelim o zaman.
Evet. Ah. Ay Allah. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum yani.
E bakayım neler aldın.
Bak bakalım orada.
E tam burada meyveler var, buğdaylar. Peki bunlar ne için?
O ne için biliyor musun? Bak bunları ne yapıyorsun biliyor musun? Bak böyle bunları böyle yere çarşaf seriyorsun.
He.
Bunları böyle üstüne koyuyorsun. Bebek ne tarafa doğru giderse, hangi objeyi seçerse mesleği o oluyor.
Ay inanmıyorum. Çok güzel bir şey bu.
Güzel bir gelenektir yani.
Aa,
Eskiden yapılırdı. Hala ama şimdi yapıyorlarmış. Modaymış biliyor musun?
İnanmıyorum.
Hatice'm, hadi uyanınca gidelim. Alışveriş yapacağız Alara'ma.
Ay bir sürü elbisesi var, ihtiyacı yok ki.
Yo olmaz öyle şey. Olmaz. Adettendir. Ben onu ilk dişini ben gördüm, hediyesini ben alacağım.
Ama Kadriye anne yani boşuna masraf, gerek yok.
Yo olmaz, adettendir. He, ceviz kabuğunu da buğdayın içine koymayı unutmayalım. Hangi misafire o çıkarsa o da hediye alacak.
Ay inanmıyorum, bir sürü hediye. Ay çok güzel bir şeymiş bu diş buğdayı.
Güzeldir, güzel. Güzel bir gelenektir yani. Kız ağlıyor.
Ha.
Ay Alara'm benim, ağlıyor. Ben geldim kuzum, geldim ben.
Bence gitme, şımarmasın.
O sensin, ben değilim. Ben gider bakarım.
Ay hep bu anneanneler, dedeler şımartıyor zaten.
Duyuyorum seni ben.
Neco, bugün gün senin günün oğlum.
Neden Hüseyin?
Kadriye Alara'nın diş buğdayı varmış. Buğdaydan yiyenin dişleri kuvvetleniyormuş oğlum.
<laughs> Neco'da diş yok ki abi, kuvvetlensin. <laughs>
Alay etmeyin Neco'yla ya Allah aşkına.
Bana bak, koruma kollama yapma, gelmeyeyim oraya tayyar. <laughs>
Arkadaşlar şaka bir yana bugün canım kızım Alara'nın diş buğdayı partisini yapacağız. Hepiniz davetlisiniz.
Sağ ol Şükrü abi.
Yalnız diş buğdayının içine ceviz kabuğu atmışlar. Ceviz kabuğu kime çıkarsa Alara'ma hediye almak zorundaymış.
Feda olsun yeğenimiz abi.
Bakalım bu şanslı kişi kim olacak?
O zaman Alara'nın şerefine kuralım dörtlüğü. Ne dersiniz?
Bilir misiniz çocuklar? Diş buğdayını ben buldum.
Babacığım hiç başlama anlatmaya. Vakit geldi. Hatice'm bizi bekliyor.
Dörtlü iptal oldu Kamiller. İstikamet diş buğdayı.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi sandalyeyi düzelt şunu ha. Ah.
Hatice hazırladın mı?
He hazırladım bak.
Bakalım şanslı kim olacak?
Ay çok heyecanlı.
Kızlar ben geldim, ben geldim.
Hoş geldin. Ay.
Kızlar şekerleri de aldım ha.
Ya sen niye gidip alıyorsun? Ben alırdım.
Ya olmaz bir işte ben yapayım yani Allah Allah. Pişti mi buğdaylar?
Pişti pişti.
Hadi bakalım. Hadi hazır olun da ortalığı toparlayalım hadi.
Tabii tabii şu bir ceviz kabuğu kaldı. Onu da attık mıydı böyle içine? Oh tamam.
Kimin dişi kırılacak acaba?
Ay her şey çok güzel oldu.
Ay vallahi kızlar ya ellerinize sağlık.
Hepimizin eline sağlık.
Aa, buyurun.
Ha, Darıca Çınaraltı taraftar grubu da geldi.
Adamı hasta etme Emine. Hayırlı bir iş için geldik.
Buyurun arkadaşlar, buyurun geçin.
Hoş geldiniz.
Hazır mı her şey? Güzel.
Yenge, yeğenimize ufak naçizane bir katkımız olsun istedik.
Sağ ol minik.
Hadi burada yiyelim.
Neco yavaş, frene bas. Buğday sonra yenecek.
Madam.
Monsieur.
Minik inşallah senin de bugün iştahın pek yoktur.
Efendim ya çok güldürdün beni Emine be. Ben denizde meşhur seyyar tayyar lokmasından getirdim.
Ah, çok teşekkür ederiz. Zahmet oldu size.
Ne demek zahmet efendim? Memnuniyetle. Nerede benim güzel torunum?
Şimdi birazdan teşrif edecek babacığım. Evet amcaları, abileri, teyzesi, anneannesi, dedesi ve karşınızda Alara bebek.
Ah, benim canım çocuğum. Torunum.
Allah bağışlasın Şükrü. Sağ ol, sağ ol Selimciğim. Öncelikle bu önemli günümüzde ailemizin bir parçası olduğunuz için ben ve Hatice'm sizlere çok teşekkür ederiz.
Ah Şükrücüğüm ağlatacaksın yine bizi ya. Gel hadi kaldırın bunları da. Hadi oyuncaklarımızı
Yenge sen gel böyle otur istersen.
Geleyim. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak burada neler
Anamın dedesinin güzeli. Anamın benim torunum.
Ama olmuyor yani. Abi, yok yok yok.
Ay.
Yok. Bak buraya geldi.
Kızım, kızım, Alara, Alaracık. Babacığım bak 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 bak. Babacığım.
Burada eksik var ya. Bu meslekler olmaz.
Eksik senin kafanda var Hüseyin.
Bekleyin, sakın seçtirmeyin. Ben hemen geliyorum.
Bak tatlı kız. Ay eniştem nerede kaldı? Kaldık böyle.
Ya artık Hüseyin'i beklemeyelim yani. Şu mesleği seçtirelim çocuğa.
Kadriye Hanım kusura bakmayın ama Hüseyin baltalıyor benim torunumun diş buğdayını canım.
Hadi canım kızım seç birini yavrum.
Geldim, geldim.
Ah be.
O ne öyle? Astrolist Hüseyin.
Futbol topu ve mikrofon. Ne öyle antin kuntin şeyler koymuşsunuz. Benim yeğenim ya topçu olacak ya da popçu. Hadi Alara. Alara. Seç bunlardan birini. Hadi. Ya mikrofon ya futbol topu. Hadi Alara.
Hadi kızım, hadi seç bakalım ne seçeceksin? Kadriye anne, akşama kadar bekleyecek miyiz böyle?
Allah'ım hepsine burun kıvırdı.
Ay yoksa benim çocuğum işsiz güçsüz mü kalacak şimdi?
Ay Hatice saçmalama ya. Eğleniyoruz şurada. Her şeyi de ciddiye alıyorsun.
Hadi Alara. Ya futbol topu ya da mikrofon. Hadi yeğenim. Bırak şunun elini ya.
Hadi Alara'cığım, hadi yavrum seç bir tane.
Ben hissediyorum. Ben hissediyorum. Futbol topunu seçecek Şükrü.
Ya Hüseyin rahat bırak çocuğu artık ha.
Ya keşke benim ünlüyü de koysaydık. Belki seyyar olmak isterdim.
Kız doktor olacak ki.
Abi resmen uzanıyor oraya doğru.
Ay! <laughs> Doktor olacak kızım, doktor.
Yaptınız yeğenimin geleceğini.
Uyudu. Evet sevgili konuklar, şimdi de zurnanın zart dediği yere geldik.
Evet, gördüğünüz gibi diş buğdayımız bu kaplarda.
Elinizdeki kapların birisinin içinde ceviz kabuğu var.
Şimdi o ceviz kabuğu kime çıkarsa Alara'ya hediyesini o alacak.
Bakalım ceviz kabuğu kime çıkacak?
Az sonra.
Bakalım o şanslı kişi kim olacak? Hadi buyurun başlayın, başlayın.
Kız içine ceviz kabuğu attığınıza emin misiniz?
Aa, ben kendi elimle attım anne.
Ben bitirdim, bana çıkmadı. Ben de bitirdim, bana da çıkmadı.
Kesin yutmuşsundur sen Neco ceviz kabuğunu.
Efendim ellerinize sağlık, çok güzel olmuş vallahi.
Afiyet olsun efendim.
Buğday Hüseyin ne oldu?
Ceviz kabuğu bana çıktı.
Ay çok sevindim, enişteme çıktı görüyor musun? Hediye alacak Alara'ma.
Abi çok dertlendin. Alt tarafı bir hediye.
Hüseyin, Hüseyin ama alacağım bu hediyeyi ha. Bir şey değil alt tarafı.
Anne, dişim kırıldı. Haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.